Bugün size çok güzel bir yuvarlama tarifi yapacağız. Çok güzel bir eser olacak. Yarım kilo dana yağsız kıymamız var. Bir tane iri soğan. Soğanı rendeledik, suyunu aldık. Bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Evet, karıştırıyoruz bunları. Su falan eklemiyoruz. Sadece un ekleyeceğiz. beş su bardağı un kullandık. Küçük küçük parçalara ayıralım. İki elimizin arasında şöyle düzgün bir şekil verelim. Evet, hepsini böyle açıyoruz. Yuvarlamalarımız hazır. Kızartmaya alalım. Bir buçuk su bardağı sıvı yağ tenceremize aldık ve yağı kızdırdık. Yüksek ateşte kızartıyoruz. Çok da yakmayalım. Şu renk iyi. Zaten çıtır oldu. dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı tenceremize aldık. bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası. Orta ateşte kavuralım salçayı. dokuz su bardağı sıcak su, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, iki su bardağı haşlanmış nohut. Kaynayana kadar pişiriyoruz. Evet, yuvarlamalarımızın yarısını ayırdık. Yarısını pişireceğiz. Yarısını buzluğa kaldıracağız. Suyunu çekene kadar pişiriyoruz. yirmi beş dakikadır pişiyor. Suyunu çekti, yeterli. İyi bir kıvama geldi. Biraz dinlendiriyorum ve sunuma alıyorum. Yuvarlamalarımızın yarısını poşete koyduk. Tabii ki soğuduktan sonra buzdolabının buzlu kısmına koyacağız. Yani yarım kilo kıymada dört kişilik iki tane yemek olmuş olur. Bir diş sarımsak, üç yemek kaşığı yoğurt. Çok az tuz.
Sosumuz hazır. Yemeğimiz dinlendi. Görüyorsunuz suyunu çok güzel çekmiş. Üzerine sarımsaklı yoğurttan. İsteğe göre üzerine biraz nane. Hemen test edelim. Gerçekten harika bir lezzet. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler yaparsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.